Sevgili izleyiciler, New York, Atina, Japonya, ardından da Sydney maratonu. Şimdi beşincisi yolda. Beş kıtada beş maraton hedefleyen Nejdet Turhan bizle. Merhaba Nejdet, hoş geldin.
Merhabalar, hoş bulduk. beş kıtada beş maraton, beş de zirve var aslında.
Evet.
Projemin detaylarına geçmeden önce programınızın birinci kuruluş yıl dönümü itibariyle uzun ve etkin bir yayım süresi diliyorum. Şimdi sizin de ifade ettiğiniz gibi önce New York vardı iki bin iki yılında, ardından iki bin dört yılında Atina Klasik Maratonu oldu. Daha sonra iki bin beşte Japonya Dünya Körler Maratonu oldu. Bunlar benim e, kurguladığım beş kıtada beş maraton, beş de e, zirve projemin maraton etaplarıydı. beş e, kıtada maraton koşmanın dördüncü kıtası olarak da Avustralya'da Sydney Maratonu'nu amaçlamıştım.
Ve on yedi Eylül Pazar günü de onu gerçekleştirdim.
Evet, bu amacımı gerçekleştirdim. E, dört saatin altında kapasitem, e, evet üç saat elli üç dakika, evet.
üç saat elli üç dakika değil mi? Açıklama çünkü az sonra gelecek ekranda.
E, genelde e, kendim e, hedeflerim benim için e, başarı olarak kabul edilen bir derece. E, amaçladığım gibi üç saat elli üç dakikada, yani dört saatin altında Sydney Maratonu'nu koştum. Dördüncü kıtayı kotarmış olduk böylece ve beşinci kıtaya yüzümüzü döndük.
Evet. Bir, bir tane kaldı. Bir tane kaldı.
Evet.
Şimdi istersen buraya bir ara verelim.
Tabii.
E, maratondan görüntülerimiz var. Ve Sydney'deki sizin gezintilerinizden görüntülerimiz var.
Hı hı hı.
Sevgili izleyicilerle onu paylaşalım.
Okey.
Ondan sonra programa devam ederiz.
Okey.
Peki. Efendim şimdi Nejdet Turhan, milli atletimiz Nejdet Turhan'ın e, Sydney Maratonu'ndan görüntülerle programa devam ediyoruz. Sevgili izleyiciler, Nejdet Turhan az önce maratonu bitirdi. üç saat elli üç dakikada çok ciddi bir başarı bu. Ve şimdi yanımızda koordinatörü Hale Kargın'la birlikte kendilerine sıcağı sıcağına bir röportaj yapıyoruz. Sonra stüdyoda devam edeceğiz. Merhaba, geçmiş olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Nejdet Bey, parkuru önce bir teknik olarak analiz eder misiniz? Çok yerde koştunuz.
Evet.
Sydney parkuru nasıldı teknik olarak?
Vallahi Sydney parkuru bence orta e, ağırlıkta bir e, parkur. Tümüyle düz değil. E, yer yer e, dikleşiyor, yer yer düzeliyor. O anlamda çok kolay değil, çok da zor değil. Orta ağırlıkta bir parkur.
Ee, Avustralya ile Türkiye'yi şöyle sıcağı sıcağına bu konuda bir karşılaştırır mısınız? Yani sizin engelli bir sporcu olduğunuzu biliyor kamuoyu, spor kamuoyu. Buna rağmen çok ciddi, hiç engel tanımaksızın koşmaya devam ediyorsunuz. Ee, bunu şöyle kısaca bir değerlendirir misiniz? Avustralya'nın değerlendirmesini almak istiyorum sizden.
Vallahi çok üzücü bir şey söyleyeceğim. Türkiye'de e, benim engelli bir sporcu olarak koştuğumu e, atletizm parkurlarında bazen hakemler dahil çoğu kişi anlamıyor.
E, elimizde e, bir ip tutuyoruz kılavuz sporcu ile birlikte. Kılavuz sporcum o ip e, sayesinde beni koordine ediyor. Benim neden e, diğer arkadaşla, beni koşturan arkadaşla aramızda ip tuttuğumuzu çoğu kişi anlayamıyor ve gereksiz e, sözler ediyorlar. Bunun nedeni de şu, e, herhangi bir model yok. Ben Türkiye'de atletizm yapan tek, tek görme engelli sporcuyum. Maraton koşan tek görme engelli sporcuyum. E, toplumumuz bir görme engellinin maraton koşabileceğini, atletizm e, yapabileceğini kafasında tasarlayamıyor. E, o yüzden e, beni kavrayamıyorlar koşu parkurunda. Ama burada e, en az dört ya da beş sefer hem görme engelli sporcu olduğumu hem de Türkiye'li olduğumu kavradılar üzerimdeki e, formadan. Evet, Ay Yıldız'dan tezahürat yaptılar. E, yani e, zannediyorum burada daha önce epeyce görme engelli sporcu koşmuş. Böyle bir ayırt e, var. Ama e, ben Türk halkının e, duygularının engin olduğunu biliyorum. E, biz de tanıyacaklar inşallah. Zaten benim misyonum bu. E, ben böyle bir misyonla yola çıktım.
Hala Hanım, siz Nejdet Bey'in ciddi desteğisiniz. Koordinasyondan.
Nacizane.
Ee, şimdi efendim bu nereden kaynaklanıyor? Sizi sizi kim finanse ediyor? Siz nasıl Nejdet Bey'le gez?
Şimdi e, beni Nejdet Turhan finanse ediyor. Biz Nejdet Turhan'la e, ODTÜ Dağcılık'ta koşarken, yani antrenman yaparken tanıştık. Daha sonra ara ara görüştük ve e, Nejdet Turhan'ın ben projelerine bizzat tanık oldum. Ve kendisi e, model bir engelli olduğu için ben de e, engelli annesiyim. Kızım işitme engelli. Ben de böyle model e, engellerin toplumda biraz daha fazla sesi olması için e, tümüyle gönüllü olarak buraya geldim.
Bu farkı sormamdaki muradım şu. Bu model engelli dostumuzun, sporcumuzun, e, bu önemli şahsiyetin sizinle birlikte ortaya koyduğu bu hadisenin Türk toplumu tarafından bilinmesinin yanı sıra Türk yetkilileri tarafından da bilinmesinin herhalde e, bir yararı olacaktır. Biz de buna bir yarara bir katkı sağlayalım diye altını çizmeye çalıştım. Bu konuda geleceği nasıl değerlendiriyorsunuz koordinasyondan sorumlu bir kişi olarak? Türk engellilerinin, e, Türkiye'de çok ciddi bir engelli sayısı var. Engellilerin Türkiye'deki spor yapabilme, başka e, özelliklerini ortaya koyabilme e, değerlendirmesini nasıl yapabileceksiniz?
Biz burada yani bir ekip çalışması sergiledik. Nejdet Turhan'la beraber gerçekten burada engellerin gördüğü değere, e, onlara sağlanan e, e, aktivitelere ve e, imkanlara gerçekten çok şaşırdık. Yolda bile kabartma yazılar var görme engelliler için. Aynı zamanda trafik lambalarında sesler var. Bunlar bizim çok yabancı olduğumuz şeyler. E, ama buna en iyi cevabı Nejdet Turhan verecektir. Kendisi engelli olarak. O aynı zamanda e, engelliler e, masasında danışman.
E, herhalde buradaki imkanları ve karşılaştırmayı Türkiye'ye biz götüreceğiz ve oradaki insanlar bizim eksiklerimizi anlayacaklar ve bu boşluğu beraberce doldurmaya çalışacağız.
Sevgili izleyiciler, Nejdet Turhan'ın bu konudaki açıklamalarını stüdyoya bırakıyorum. Çünkü bizi izlemeye devam edin, engellileri izlemeye devam edin, onların açıklamalarını izlemeye devam edin ki ortaya bir yarar çıksın. Evet, açıklamalardan da anlaşılacağı üzere gerçekten çok zor bir işi başardınız. Bunu siz söylemiyorsunuz ama müsaade edin ben söyleyeyim. Gerçekten hem sizi buralarda görmek, Hale Hanım'ın da çok tabii ciddi katkıları var.
Evet. Hı hı.
Onlarla, onunla birlikte buraya geldiniz. İşin tabii ekonomik boyutuna e, girdik, orada biraz ayaküstü konuştuk.
Hı hı hı.
Çok zor yaptığınız işleri finanse etmek de çok zor.
Evet.
E, bu biraz zorluklardan bahsetmek istiyorum. Şimdi beş kıtada beş maraton, beş zirve.
Hı hı.
Siz e, Ağrı Dağı'na da sanıyorum iki kez e, tırmandınız.
İki kez çıktım.
Ve e, gerçekten bunları şimdi görme engelli bir sporcu olarak e, kanıtladığınız şeyler çok ciddi şeyler.
Evet.
İnsanlar normal e, görebilen, bütün uzuvları e, yerinde olan insanların başaramadığı şeyleri bir örnek sporcu olarak başarmak ve bunun karşılığında acaba yaptıklarınızı tam anlamıyla alkışlandığını görüp görmemek konusu.
Hı hı.
Bu konuda biraz kimseyi eleştirmek vesaire. Ayrıca eleştirirsek de eleştirelim. Ondan da çekindiğim yok da.
Evet.
Burada çok ciddi mesajlar almak istiyorum. Özellikle engelli sporcuların sizi örnek olarak görüp hayatı bırakmamaları adına.
Hı hı. Evet. Ee, şimdi Erdin Bey, e, engelli e, olarak e, yaşama müdahil olduğunuzda Türkiye'de her alanda mücadele etmeniz gerekiyor. Yani bu sadece sporcu olmak e, için değil, sporcu olmak hadisenin bir karesi. E, mesela diğer karesi sosyal yaşama entegre olmak var. Türkiye'de e, sosyal yaşama entegre olmak da çok e, kolay değil. Hemen şöyle bir karşılaştırma yapayım. Örneğin gezdiğim kadarıyla Sydney'de e, şehir merkezine çıkan, e, kent merkezine çıkan tekerlek sandalyesiyle ya da e, koltuk değnekleriyle ortopedik engelli bir arkadaşın her tarafa ulaşma olanağı e, çok kolay. E, çünkü rampalar yapmışlar. Hatta rampaların önüne yönlendirme yazıları da e, koymuşlar. Şimdi bunların e, toplamına fiziki düzenlemeler e, diyoruz. E, fiziki düzenlemeler itibariyle Türkiye'de durum pek sağlıklı değil. İşin gerçeğini ifade etmek gerekirse. E, son çıkan engeller yasası itibariyle yedi yıl içerisinde hükümet e, yerel yönetimleri de devreye e, katarak bu fiziki düzenlemelerin yapılacağını taahhüt etti engelli toplumuna. Ama bu yedi yıllık süre içerisinde e, devasa hale gelmiş bu sorunlar nasıl çözülür?
Onu ben pek kestiremiyorum. Dilerim çözüme kavuşturulur. Onun dışında yaşamın diğer bir karesi olarak istihdam sorunu var Türkiye'de engelliler adına. O da tartışmalı bir hadise. Bu tartışma aslında bir miktarda kültürel algılardan geliyor. Yani yeterince engellilerin üretebileceğine inanç olmadığını ifade etmeliyim.
Hı.
Bu nedenle engelli kotalarını doldurmak için engel oranı düşük, ortopedik özürlü arkadaşlar, yani elinden, ayağından bir miktar sorun olan ortopedik özürlü arkadaşları tercih ediyorlar. Eğitim e, sorunları var. Özetle konu, E, evet, evet,
Yani kolayına mı kaçıyoruz biraz Necdet'ciğim? Biraz kolay. Yani orayın altını bir çizeyim izleyiciyle, yani kaçırmayayım e, verdiğim mesajı diye.
<laughs> e, yani karşısına gelen, e, örneğin e, kendimden e, misal e, vereyim. yüzde yüz görme engelli bir arkadaşın e, iş bulması e, bilhassa özel sektörde hayli zor. Çünkü yüzde yüz görmeyen e, bir kişinin üretebileceğini işveren inanmıyor. Ya da inansa bile onun diplomasının, e, sertifikasının olmasına rağmen onu diploması ya da sertifikası üzerinden değerlendirme yoluna e, gitmeyip klasik mesleklere onu e, entegre etmeye çalışıyor. Mesela ben e, Orta Doğu Teknik Üniversitesi Kamu Yönetimi bölümünden şeref öğrencisi olarak mezun oldum. Ama ilk iş başvurusu yaptığım fabrikada maalesef santralde çalıştırıldım. Telefon santralinde.
Kamu yönetimini bitiren e, bir kişi hangi mesleklere açıktır?
Çünkü evet.
Hangi mesleklere olabilir?
Yönetici olur, administration. Ee, yani transkriptimizde bizim ağırlıklı olarak siyaset bilimi ve sosyal bilimlerle ilgili e, şeyler.
Yani kaymakam olabilir mi?
E, Türkiye'de görme engelli olan kaymakam yok ama kamu adı üzerinde kamu yönetimi e, idareci üretir. E, yani kaymakam olmak önünde açıktır.
Evet. Keşke kaymakam olabilseniz de bazı şeyleri görebilseniz.
E, e, gönül ister. E, İnşallah o da olur bir gün.
Hı hı.
E, şimdi özetle Türkiye'deki e, zorluklardan, aslında bu zorlukların bir bölümde evrensel, yani dünyanın farklı yerlerinde de e, bu zorlukları görmek mümkün. E, işte Birleşik Devletler'deki ben görme engelli arkadaşlarla e, konuşuyorum Skype üzerinden. Onlar da e, iş konusunda ciddi sıkıntıları olduğunu söylüyorlar. Aradaki tek fark social support. Yani e, Birleşik Devletler'deki e, işsiz engelleri, ki zannederim büyük olasılıkla Avustralya'da da böyle, e, devlet sosyal anlamda ciddi şekilde support ediyor. Bizim en önemli şeyimiz bu, e, eksikliğimiz.
Evet. Doğru.
Yani en başa dönmek gerekirse e, yaşama müdahil olmak isteyen bir engelli için sadece spor alanında değil, pek çok alanda e, sorun var.
Evet.
Bu anlamda gerek engellinin, gerekse çevresindeki kişilerin direngen olması, girişimci olması e, gerekiyor.
Evet.
iki bin olimpiyatları için, paralimpikler için Türkiye'den gelen grubun başkanı, o günün Engelli Federasyonu Başkanı arkadaşımızın açıklaması Türkiye'de sekiz milyon civarında engellinin olduğu şeklindeydi. Fakat engellilerin rahatça yürüyebileceği kaldırımlarımız henüz yok. O yüzden engelliler ortada görünmüyor. Herkes evinde oturuyor diyordu.
Doğrudur.
Ve biz bir sporcuyla sekiz milyon engellinin içinden ancak bir sporcuyla Avustralya'da temsil edildik.
Doğrudur.
Yani Türkiye edildi. Bu da bir bence ciddi çelişki arz ediyordu.
Tabii.
Bu anlamda sizin gibi gerçekten evrensel, uluslararası platformda ismi olan bir sporcunun, örnek sporcunun bu konuları, bu açıklamaları yapması da Türkiye'de inşallah başka sinerjileri doğurur.
Hı hı. Hı hı.
İnsanları biraz daha cesaretlendirir ama yürüyecek kaldırımları bulursak umuyoruz ve diliyoruz ki gelecekte olacak. Şimdi ben sizden buralara kadar yoruldunuz, geldiniz.
Rica ederim. Buyurun.
Ee, sizin dalınızda, çünkü siz aynı zamanda bu konuda çok ciddi e, Engelli Federasyonu'yla veya cemiyetlerle alakalı e, internet sitesinde de gördüm.
Hı hı. Hı hı.
Örnek sporcu olmanız dolayısıyla önde bir şahsiyetsiniz. Bu konuda hem dilek hem de mesaj anlamında bir bağlayıcı bir şeyler alabilir miyim?
Hı hı. E, dilek, e, mesaj e, derken e, ben öncelikle sloganımdan söz edeyim. Bir kez daha sloganımı e, yineleyeyim. E, sloganım beş kıtada beş e, maraton, e, beşte zirve e, projemin başlığı anlamında. Ben engelimizin bize engel olmadığını e, düşünüyorum. Birçok yerde bunu yineledim. Bu ne anlama geliyor? Engeller de başarabilir, engeller de üretebilir e, anlamına geliyor. Yeter ki onlara olanaklar e, sağlanılsın. Benim olanaklarım olmasaydı, gerçi olanaklarımın olmasında benim de payım var muhakkak da, ama olanaklarım olmasaydı buraya gelmezdim. E, Bursa Nilüfer Belediyesi Engeller Masası sorumlusuyum. E, Belediye Başkanımız Mustafa Bozbey'in bana e, antrenman olanağı, kılavuz sporcu olanağı e, sağlamasaydı yine bu e, hadise olmazdı. Özetle engelimiz bize engel değil, e, yeter ki engellere e, gerekli e, olanaklar sağlanılsın e, diyorum. Onun dışında e, gerek engelli gerekse engelsiz olan e, herkese yönelik e, mesajım, e, hedef konulması gerekiyor. Kişilerin yaşamlarında e, hedeflerin olması gerekiyor. Rasyonel hedefler ve bu rasyonel hedefler doğrultusunda istikrarlı bir duruş. İstikrar çok önemli yaşamda. İstikrarlı bir duruş ile e, saptanmış doğru hedeflere ulaşılmaması için e, Pek bir e, sorun yok. Yeter ki istikrar e, gösterilsin. İnsanların yaşamlarında hedeflerin olması çok önemli. Mesela benim hedefim beş kıtada beş maraton, beşte zirve. Bunlar gerçekleşmeyebilir. Şimdi işin e, dağ etapları hayli yüksek meblağ gerektiriyor.
Kilimanjaro mu dediniz?
Kilimanjaro'ya e, düşünüyorum. Kilimanjaro benim yapabileceğim kapasitede bir dağ. Ağrı e, zirve tırmanışım beş bin yüz otuz yedi metre olan Ağrı zirve tırmanışım model alındığında ortaya bu tablo çıkıyor. Benim yapabileceğim bir dağ. Ama masraflı bir dağ. Diğer dağ etapları masraflı. Şimdi bu anlamda hedeflerden çok hedeflerin kişilere sunduğu yaşam tarzı da önemli. Ben işin doğrusu bu yaşam tarzından mutluyum. Özetle hedefler, hedeflere yönelik bir istikrar ve o istikrar çerçevesinde oluşan yaşam tarzı üçgeni konusunda kişilerin algısının açık olmasını öneriyorum. Herkes kendi özelinde bunları değerlendirip önüne bir şeyler koyabilir.
Nejdet Turhan, çok teşekkür ediyorum. Son derece keyifli e, bizim için bir sohbet oldu. Bilgiler aldık. Umuyorum izleyici de e, herkes üzerine düşeni buradan çıkarmış, almıştır.
Ben, ben teşekkür ederim.